Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Van'da bir kahve cenneti olan Zulu Cafe'yi tanıtacağım. Eğer hem harika bir kahve içmek hem de çok güzel bir atmosferde vakit geçirmek istiyorsanız Zulu Cafe tam size göre. Hadi gelin içeriye girip bu özel mekanın neler sunduğuna bakalım. Burada sadece bir kahve içmiyorsunuz. Aynı zamanda bir yaşam alanında vakit geçiriyorsunuz. Zulu Cafe'nin iç mekanında modern bir dekorasyon var. Sıcak ve rahatlatıcı bir ortam. İster tek başınıza gelin, ister arkadaşlarınızla keyifli bir sohbet yapın. Her köşesi bir başka güzellikte. Ve tabii ki Zulu Cafe'nin menüsünden bahsetmeden olmaz. Kahve tutkunları için gerçekten mükemmel seçenekler var. Sade bir Türk kahvesi, yoğun bir espresso veya belki de biraz daha farklı bir şeyler arıyorsunuz. Burada her damak zevkine uygun bir şey bulmak mümkün. Ayrıca tatlar da harika. Tatlı düşkünleri için kesinlikle öneriyorum. Ve işte buranın en özel özelliklerinden biri kahve bardaklarınızın üzerine fotoğraf bastırabiliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız. Zulu Cafe size sadece harika bir kahve sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kahvenizi özelleştirmeniz için de bir fırsat tanıyor. Üstelik bu servis tamamen ücretsiz. Siparişinizi verdiğinizde fotoğrafınızı bardaklarınıza bastırabiliyorsunuz. Bu deneyimi yaşamak gerçekten çok eğlenceli. Van'da keyifli bir gün geçirmek için en doğru adreslerden biri olan Zulu Cafe, hem harika kahveleriyle hem de sunduğu farklı deneyimleri burası gerçekten kaçırılmaması gereken bir yer. Eğer siz de burada vakit geçirmek isterseniz mutlaka gelmelisiniz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Zulu Cafe hakkında yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.